Öncelikle herkese merhabalar. Umarım bugün iyisinizdir. Biz yine kızımla bugün evde baş başayız ve size yavru köpeklere, çünkü 1 yaşından sonra dışarıya alıştırmamız gerekiyor. Ama evde bebekken nasıl yer hazırladığımı, tuvaletini nasıl alıştırdığımı anlatmak istiyorum. Ama öncelikle benim çok sıkı takipçilerim var, küçük dostlarım var. Linda'yı takip eden, Eğlence Diyarı kanalını kuran, onunla oraya videolar ekleyen çok güzel bir dostum var. Ayrıca Fırat Berk isimli bir kullanıcım var. İkisine de çok teşekkür ediyorum. Kanallarını tanıtmamı istediler. Umarım onları da takip edersiniz. Çok eğlenceli, çok güzel videolar çekiyorlar. İkisine tekrar teşekkür ediyorum ve hepsini çok seviyorum. Bizi takip ediyorlar ve takipte kalıyorlar. Şimdi öncelikle daha önceki videoda bahsetmiştim. Benim şöyle küçük bir odam var. Burası benim çamaşır odam aslında. Ben ne yaptım? Linda eve ilk geldiğinde bahsettiğim gibi 3 malzemeye ihtiyacım vardı. Bir gazete kağıdı, hasta bezi ve çöp poşeti. Evde kolaylıkla bulabileceğiniz çöp poşeti ve gazete. Ama hasta bezini edinmeniz gerekiyor. Ne yapıyorum? Önce en alta bu şekilde gazeteleri serdim. Daha sonra çöp poşetini altına çiş geçirmesin diye bunu kestim tabii ki. Daha büyük bu alanı kaplayacak şekilde yaptım. Ve üstüne şu şekilde hasta bezini koydum. Bu şekilde yaptığımızda bu odanın da temiz kalmasını sağlıyor. Yani çok sık çiş yapıyor küçük köpekler, yavru köpekler tutamıyorlar. Ve onların rahatlıkla ulaşabileceği bir yer olması gerekiyor. Bu şekilde bir düzenek hazırladım. Ve gazete kokusu tuvalet kokusuyla benziyor diye duymuştum. Ve bu şekilde ilerledim. Evet, gerçekten de doğruymuş. O gazetenin kendine has kokusundan dolayı Linda bu odayı çok sık ziyaret etmeye başladı. Ve evet, bazen ufak tefek kaçamakları olsa bile yine de bu hasta bezinin üstüne kokuyu aldı. Hasta bezinin üstüne tuvaletini yapmaya başladı. Ve ben her çiş yaptığında eğer çöp poşetinin üstüne bulaştıysa onu da değiştirdim. Ama hasta bezinin üstüne yaptıysa sadece buradaki bezi buradan aldım ve yerine başka bir bez koydum.
Bunu düzenli olarak yapmamız gerekiyor. Çünkü Linda'da böyle şöyle bir durum var. Bu diğer köpeklerde de vardır büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Çok yoğun çiş kokusu olduğu zaman, kendi kokusu olduğu zaman tekrar oraya yapmıyor. Onun için düzenli olarak bu hazırladığınız yeri temizlemeniz gerekiyor. Umarım faydası olmuştur. Yani tuvalet alışkanlığı kazandırmak birazcık sabır işi. Uğraşmanız gerekiyor. Bıkmadan, usanmadan uğraşmanız gerekiyor. Ama bu tatlılıklarla da çok güzel uğraşılıyor zaten biliyorsunuz. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Ödül mamaları almıştım ben Linda'ya. Daha küçüktü, daha yavru. Tuvaletini doğru yere her yaptığında ona bazen ödül maması verdim. Bazen kafasını okşadım. Aferin benim kızıma dedim. Harikasın sen dedim. Doğru yere yapıyorsun dedim. Sürekli onunla konuştum. Aynen bu şekilde sevdim. Çok tatlıdır. Çok anlar, çok zekidir zaten bu ırk. Onun için onlarla konuşabilirsiniz. Ama tabii ki kazalar oldu. Her zaman benim ona gösterdiğim yere yapmadı. Bazen gitti koltukların üstüne yaptı, <laughs> bazen halıların üstüne yaptı. Evet, ben ne yaptım? Koltuklarımın üstüne su geçirmeyen örtüler serdim. Altına su geçirmemesi için. Evet, kaza olduğunda daha önce de bahsetmiştim. Sirkeli su hazırladım. Sirkeli su çiş kokusunu, yaptıkları tuvaletin kokusunu nötralize ediyor. Yani kokuyu ortadan kaldırıyor gibi düşünebilirsiniz. Bunun için çişini yaptığı yeri önce bol suyla çok güzel yıkadım. Daha sonra sirkeli sularla yıkadım. Bu şekilde evin içinde kendi kokusunu duyacağı ortam yaratmamaya çalıştım. Şöyle yapabilirsiniz siz. Yani koltuklara kaza olmasın diyorsanız, ben maalesef onu yapmadım ilk geldiğinde. Çünkü başta nasıl alıştırırsanız daha sonra öyle gidiyor. Yani başta uyguladığınız bir kuralı daha sonra değiştirirseniz kafası karışıyor. Bu sefer sizi anlamıyor. Yani koltukların üstüne çıkartmayabilirsiniz eğer evde bakacaksanız köpeğinize. Hani ona yerde kalmasını, aşağıda kalmasını söyleyebilirsiniz. Her koltuğun üstüne çıktığında sert bir dille hayır aşağıda kalman gerekiyor, yukarı çıkamazsın gibi ifadeler kullanabilirsiniz. Bir süre sonra bu alışkanlık kazanacaktır ve koltukların, yatakların üstüne çıkmayacaktır. Ama maalesef biz Linda'da bunu sağlayamadık. Çünkü benim çocuklarım koltuğa oturduğunda onu da kucaklarına aldılar, sevdiler, yanlarına oturttular derken kargaşa oldu ve ben Linda'ya bunu alıştıramadım maalesef. Ne yaptım? Şimdi köpekler Yani bir şeyleri unuturlar diyelim. Nasıl diyeyim, hani bizler gibi değiller tabii ki. Diyelim odaya kakasını yaptı ya da çişini yaptı. Siz başka yerdeydiniz. Sonra bir geldiniz, baktınız ki çişini kakasını yapmış. İş işten geçmiş yani artık. O anda ona ne söylerseniz anlamayacaktır. Size boş boş bakacaktır. Siz sadece orayı temizleyeceksiniz. Ne zaman müdahale edebilirsiniz? Tam kakasını ya da çişini yapıyorken müdahale edebilirsiniz. Yani hayır yapma, orası olmaz deyip şöyle poposuna hafifçe vurup, çok sert olmasın, canları acıyabilir, kıyamayız biz onlara. Çok sert bir dille, çok hafif vurarak oraya yapmaması gerektiğini söyleyebilirsiniz. Evet, mesela zorla onu alıp da işte çişini yaptığı yere böyle burnunu dayamayın, koklatmayın. Bunlar aslında yanlış uygulamalar. Zamanla, sabırla, severek bazı şeylerin üstesinden gelebileceğinize inanıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda beslenmesiyle ilgili de bilgi vereceğim. Neler yapabiliriz, nasıl yıkıyorum Linda'yı, onları da anlatacağım. Lütfen abone olun kanalıma. Eğer tecrübelerimi benimle paylaşmak istiyorsanız beni takipte kalın. Bildirimleri açmayı unutmayın ve lütfen like atın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.